Evet, Demirbükerspor kampındayız. Hocam çok teşekkür ediyoruz öncelikle programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim canım.
Hocam Demirbükerspor geçtiğimiz sezon ligde kalmaktan son anda kurtulmuştu.
Hayır hayır, buna katılmıyorum. Geçen sene Demirbükerspor 72 puanla şampiyonluğu kaçırdı canım.
Peki hocam düzeltelim, 72 puanla şampiyonluğu kaçırmıştınız. Peki bu sezon Demirbükerspor'un hedefleri nelerdir hocam?
Demirbükerspor her sene olduğu gibi bu sezonda Avrupa Ligi Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası ve Türkiye Ligi Kupası. Bütün hedeflerimiz böyle.
Hocam öyle diyorsunuz ama takım 25 senedir ilk defa geçen sezon Süper Lig'e çıktı. Yani hedefler biraz büyük değil mi sizce de?
Vallahi Adnancığım, Adnan'dı değil mi?
Ömer efendim, Ömer Bigidanovic, anne tarafı Hırvat.
Ömer, şimdi biz geçen sene Bankasya 1. ve 2. Ligde oynarken de Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyorduk. Yani mevzuatta şu takım şunu yapabilir, bu takım bunu yapabilir diye bir şey var mı? Yok. Öyleyse Demirbükerspor'un hedefi her zaman Şampiyonlar Ligi'dir.
Peki geçen sezonki zorlu mücadeleler size bir teknik adam olarak neler kazandırdı?
Çok şeyler kazandırdı. Mesela sözüm dinleniyor. Takımı şampiyonluğa oynatıyorum. Daha ne olsun? Tesislere geliyorum. Benim özel arabam var. Onun kapısı açılıyor. Mesela futbolculara istediğim zaman istediğim an bağırabiliyorum. <laughs> Bağırayım mı?
Var mı?
Öyle pas mı verilir? Öyle pas mı verilir lan? Yani böyle her dediğimi yapıyorlar mesela. Geçen sefer maçta 80. dakikada inanır mısın? Oturun dedim. Hepsi birden oturdular.
Hangi maçtı hocam o?
Mudanya Spor maçı.
Bu 7-0 yenildiğiniz maç.
He, o maç. O maçı alsak inan rakibimizle aramızdaki 66 puan farka düşüyordu. Fark. 66 puana düşüyordu fark. Hasan! Öyle vurma! Robinson'a çık lan! Neyse, çok büyük hedeflerim var. A takımdan PAF takım oyuncu gönderiyorum.
<laughs> Hocam PAF takımdan A takım oyuncu gönderilmez mi?
Sen benim seçimlerimi mi sorguluyorsun? Ben A takımla maça çıkarım. PAF takım ne yapıyor diye düşünürüm. Benim içim el vermez.
Bu sezon taraftarlarınızın bomba gibi transfer beklentileri var. Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Adnancığım, bomba gibi transferler yolda. Mesela bu sene Kolombiya'da tatildeydim. Geziyoruz orman falan. Bir baktım bir adam aşağıya böyle lap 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 Hindistan cevizlerini tutuyor. Aha dedim, bizim kalecimiz bu. İlk olarak ona imza attıracağız. Adam ormanda falan büyümüş. Ya yemin ediyorum sana futbolun icat edildiğini bizden öğrendi.
Peki hocam nasıl kalecilik yapacak?
Ben yılların teknik direktörüyüm kardeşim. Getir bana beden eğitimi takımı, UEFA kupasını kaldırayım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Tuluhan Tercan, Demirbükerspor kampından şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkezde.